Mor arkadaşımız nerede? Arkadaşlar sanırım bir YouTuber'la karşı karşıyayız şu anda. <laughs> Demir sete doğru gideceğiz. Arkamdan geliyor. İn aşağı gel.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi.
<laughs> Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin. Gülmeyin lan. Ayıp. Çok ayıp. Ben hiç rakiplere dalga geçer miyim? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Ne yapıyorsun kırmızı komşu? Bekle geliyorum hemen. otuz beş kral sıfır beş. Üf. Arkadaşlar karşımızda bir tane kral var. Kral var, kral, kral. <laughs> Kral.
Ne kadar komik.
Evet, ondan sonra kırmadan da alabilmen gerekiyor. Evet. Yapmasa mıydım acaba bu esprileri? Bak düştüm, gördün mü? Yapmasa mıydım acaba bu esprileri? O da benimle beraber yükselmiş. Kral otuz beş ne yaptın ya? Gel kardeşim, gel gel. Gel gel, buyur, hoş geldin. Hoş geldin kardeşim benim, hoş geldin. <laughs> Ne yapıyorsun? Oba oba, yes, güle güle. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz buradan bir sürü malzeme falan alacağız. Neden? Çünkü o reis bize gelecek.
Allah Allah Allah.
O reis bize gelecek arkadaşlar. Da biz bir kere daha onu kesebilir miyiz? Onu biz bir kere daha kesebilirsek mükemmel olacak da o yüzden kardeşim birazcık rahata kavuşmamız için şuradan bir keskinliğe meskinliğe ihtiyacımız var. Ve onun içinden geçmeye çalışacağım. Böyle iğrenç espriler yaparsak düşeriz. Lan birisi daha düştü. Ne oluyor oğlum? Sakin olun lan. Kaç saniye var? Bir saniye kalmış da ben kaçtım artık. Kusura kalmayın. Ben kusura kalmayın, kaçıyorum arkadaşlar. Koruma birimi aldım ben. Oh misler gibi oldum ben. Proyum ben. <laughs> Eh, proyum ben. <laughs> Ne yapıyorsun? iki sıfır. Harika oldu. Şimdi ben hemen buradan ne alacağım biliyor musun? Set. Hemen setimi alacağım. Yes abi, rakipleri canından bezdirme konusunda ben bir numara mıyım acaba şu anda? Evet, kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Buradan merkeze doğru bir gideyim. Lan adam geldi. Adam geldi. Güle güle. Yes. Koruma iki yapayım mı? <laughs> Koruma iki yapayım mı? Koruma iki. Koruma iki yapayım. Ondan sonra yanına bir gideyim ben onun arkadaşlar, bir saniye. O şimdi gelecek. on saniye var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi kardeşim, ben buradan malzemeyi alıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Koruma iki de yapayım mı? Yaptım vallahi. İşte bu çok güzel oldu. Selamlar, gel bakayım. <laughs> Yes. İşte bu abi.
İşte bu be. Mükemmel oldu. Bunu da bunu da al. Bunları da al. İyi, rakip hiçbir şey söylemedi be. Kardeş dört sıfır oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında ya? Vallahi bir dört sıfır oldu. Geliyorum hemen şimdi yanına. Sakin ol, sakinleş, sakın oyundan çıkma. Abi böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Bir emin olalım da. Ya işte böyle oyundan çıkartırız rakibi. Strateji, plan, disiplin, deneyim, beygir.
At senin ağzını emsin.
Bizim normal oyun tarzımız bu kardeşim. Abi ne kadar güzel oldu ya. Rakibi canından bezdirdim. Komşum var ya komşum. Çıldırdı çıldırdı, güzel oldu. Şimdi middeki malzemeleri de biz bir alalım. Bedimiz yok, düşmeyelim kardeşim speed bridge yaparken. Yani normalde bedin... Birisi geliyor bu arada arkamdan.
Gel beni al.
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereden gelmiş o? Ha, yeşilden gelmiş, gördüm. Çaprazdan çapraza, çaprazdan çapraza gelmiş. Kardeşim az bir sakin olsan mı acaba? Ben buraları bir alayım en iyisi. Kendi base'ime de bir döneyim. Ne olur ne olmaz, belli oldu çünkü başımıza gelecekler. Başımıza gelecek belli kardeşim. Uğraşacağız yeşille meşille falanla filanla şimdi. on dokuz saniye var, beklemeye değmez. Buradan biz altımıza blok koyarak gitmeyelim. O çünkü gelecek. Baksana gelişe bak. Gelişe bak, gelişe. Pıt pıt pıt. İşte bu çok güzel. Bunu da buraya getir. Ve artı şunlar. Çok güzel. Sen bir gel ya, gel gel. Evet, biz sana oradan malzemeyi attığımızda sen görüyorsun demek. Tamamdır, tamamdır. O zaman biz buradan malzemeleri toplayıp sana gelmemiz yok mu? Var. Tüm malzemeyi toplayıp sana gelmemiz var mı? Var. Sen beni arkalamaya neden öyle utanmadan arkalıyorsun beni? He? He? Neden utanmadan arkalıyorsun beni? Geliyor. Oha geldi lan, gelişe bak. Ben seni görmedim mi orada ya? Ben seni görmedim mi acaba orada?
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Ben, ben seni acaba orada görmedim mi? Ben seni acaba orada <laughs> görmemiş olabilme ihtimalimi düşündün mü sen daha önce? Hoba. Şimdi geliyoruz kardeşim. Yavaş ol, yavaş yavaş. Hiç sakin olun ya. Birazcık sakinleşelim. Lütfen rica ediyorum. Sakinlik. Herkes bir sakin olsun. Bunu bas, bunu bas, bunu bas. Ve gelelim hemen. Şuradan şöyle bir zıpla. Yes. Aa, hala oradasınız beyefendi. Güzel. Sevindirici bir haber. <laughs> Ateş topunu yiyeceğimi saldın mı? Sandın mı gerçekten? Oba. Şunu bir atalım şuraya. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Ee, bugün varız, yarın yokuz. Evet. Aa, merhabalar kardeş. Merhabalar, merhabalar. Biz bayağı bir sert oynuyoruz da bu oyunu. Evet. Evet. Of be. Şiir şiir ya. Şimdi like atmazsan, abone olmazsan, bildirimleri açmazsan nasıl olacak? Like at, abone ol, bildirimleri aç kardeşim. Mükemmel oyundu be. Gerçekten çok tatlı oynadık. Ve bayağı seri seri sinden sekiz kilimiz oldu. Ben hemen buradan gidiyorum merkeze. Merkezdeki tüm malzemeleri almak istiyorum yeniden.
Çünkü Ender Pearl'süz kaldık. Sıkıntılı anımızda bizi koruyan her zaman Ender Pearl olmuştur arkadaşlar. İksirlerimiz, Ender Pearl'lerimiz her zaman eksiksiz bir şekilde yanımızda olmalı. Ne haber? Bum. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel, gel, gel. İşte bu. Üç tane zümrüt. Daha da vardır burada ya. Eksik almışsındır sen. Eksik toplamışsındır. Çok güzel abi. Buralarda ikişer tane varmış. Ben buraları toplayıp hemen base'ime dönmek istiyorum. Fakat base'ime dönerken ateş topu yeme olasılığı beni birazcık dırsıttırıyor, dırsıttırıyor. Ee, ben maviyim ama mor arkadaşımız nerede? Arkadaşlar sanırım bir YouTuber'la karşı karşıyayız şu anda. <laughs> Gerçekten bir YouTuber'la karşı karşıyayız. Ee, shift yapmadan, eğilmeden yol yapma ve oyunu kazanma challenge yapıyordur. Kesin YouTuber. yüzde yüz YouTuber ya. Başka bir açıklaması olamaz. Hangisi acaba? Bizimkilerden biri olabilir mi? Alo. Tanıdık arkadaşlardan biri olabilir mi ya? Tamam, mora en son gideriz. İlk baş bu turuncuya gidelim de. Ondan sonra mora bakarız. Bakmadan etmeden, sağa sola yamulmadan yol yapıyor adam. Ateş topunu şuraya ben bir atayım. <laughs> Kili bana yazmadı lan. Niye öyle oldu? <laughs> Şimdi gelelim hemen buraya, hop ateş topumuzu atalım. Ateş topumuzu diyorum pardon. Ender Pearl'ümüzü bir atalım. Ne haber? <laughs> Abi gerçekten birazcık candan bezdirme olayı oldu mu ya? Oldu galiba. Oyundan çıktı. Huhu, oyundan çıktı. Süper oldu arkadaşlar gerçekten şu anda. İyiyiz. Fullendik de koruma dört falan da olduk. Ne oldu ya? on kill üç bed mi? Vallahi yine şiir gibi bir oyun. Artı bir tane YouTuber'la da karşılaştık galiba. <laughs> Sen kimsin acaba? Oğlum normal bir insan öyle yol yapmaz bak. YouTuber'sundur, challenge manage yapıyorsundur, bir şeyler yapıyorsundur bak. Kimsin sen? Bana ismini söyle. YouTuber ya, yüzde yüz YouTuber abi. Başka bir... Ya. <laughs> Kimsin sen? Ne olur bak bana kendini <laughs> söyle artık. Aa, çubuk var. Elinde çubuk var. Abi ne yapıyorsun sen? Hangi YouTuber'sın? Bana adını söyle. Bak koruma dört oldum. Gerçekten ben şu an ölmem. Ne kadar çabuk koruma dört oluyoruz ya bizde. üç dakikada. Hayır gelme. <laughs> Hayır gelme, hayır.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Hayır gelme, hayır.
Aa, kavurma.
Sevgili dostlar, kardeşler, yorumlar yazın. O acaba YouTuber muydu değil miydi? Çünkü bir insan normal bir şekilde öyle şöyle bak şöyle öyle yapmazsın. Ehe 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 diye yol yapmazsın. Olmaz. O, bu bir challenge challenge vardır o işin içinde. Bir şeyler vardır mutlaka. Çünkü ben de yapmıştım, oradan biliyorum. <laughs> Eğilme tuşu bozuk olamaz herhalde veya başka bir şekilde oynuyor olamaz. Hadi gidelim arkadaşlar, yükseklerden yükseklerden şu komşumuza doğru bir gidelim. Ve sona da kalmış yani, belli ki birilerini kırmış. Belli ki birini kesmiş.
Hayır. Kalbim acıyor. Kalbim acıdı. Benim kalbim burada mı acaba şu anda? Şurada kalbim var benim, evet. Geldim. Bunu da buraya bırakalım. Ne olur ne olmaz şimdi arkadaşlar. Ne olmak var ne olmamak var. Neden diyorum bunu biliyor musunuz? Belki de biz o altın elmayı alsak kessek bitirecek bir şeyler olabilir ama belki de diamond pardon belki de şeye kadar gideceğiz arkadaşlar. Demir sete doğru gideceğiz. Arkamdan geliyor. İn aşağı gel.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi.
<laughs> Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin. Gülmeyin lan. Ayıp. Çok ayıp. Ben hiç rakiplere dalga geçer miyim? Gülmeyin, sakın gülmeyin. Rakiple dalga mı geçiyorsun sen? Rakiplerle dalga mı geçiyorsun sen? Niye rakiplerle öyle konuşuyorsun sen? Ben bir şey yapmıyorum. Rakipler kendi balıklama atlıyor. Ben bir şey yapmadım. Böyle komik komik şeyler oluyor. Sonra diyorlar ki Erşen abim videolarda ne kadar çok gülüyor. Sen bir de yayınları gör. Sen bir canlı yayınlara gel. Bak çok ciddiyim. Bir canlı yayına gel de gör. Birisi bir düşsün. Yani ben, ben olmam fark etmez. Rakiplerden, ben, bizim yayındaki ekipten. Birisi bir aşağı düşsün ya. Nivayo, nivaha falan. Taş devrinden fırlamış gibi gülüyorlar böyle. Yani bizimkiler evrimini tamamlamamış gibi gülüyorlar. Öyle söyleyeyim size. Canlı yayına gelirseniz çok eğlenirsiniz. Onu diyeyim baştan. Evet sonra. Peki ya sonra? Bence de. Geldiğiniz zaman bayağı bir eğleneceksiniz, onu söyleyeyim. Canlı yayınlara gelin ve eğlenelim. Yes. Bildirimleri açın ki canlı yayından haberiniz olsun arkadaşlar. Öf. Öf. O neymiş? Oo, blok makrosu diyorsun he? He? Blok makrosu diyorsun he? Blok makrosu diyorsun he? Evet. Major diyorsun, makro diyorsun. Ve beni benden alıyorsun kardeşim benim ya. Ne yaptın? Şöyle bir koruma üçümüzü yapalım ya. Majorlu. Yani makrolu demek istiyorum arkadaşlar. Bizim dil böyle bir dil. Makrolu ne yaptın? Gel bakayım gel. Bende bir tane daha Ender Pearl var ha. Haberin olsun. Sonra kaçmaya çalıştığın zaman niye kaçamıyorum ben falan deme yani. Oh yeah man. Oralar boşlukmuş. Benim oradan düşeceğimi falan mı sandın sen acaba? Şöyle seni yakalayamayacağımı falan mı sandın acaba sen? Yakalayamayacağımı falan mı sandın acaba? Hop. Evet, alışverişlerini yap, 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 yap. O alışverişlerini yap kardeşim, yap ya. Majorum çalışmadı Erşen abiye karşı. Çünkü Ender Pearl'ü vardı. Ateş toplarınız yok oldu değil mi? Aa, ne kadar da kötü bir olay. Ne kadar da kötü bir olay. O ne lan? O ne? Modem? Modem, <laughs> modemi yok. Ne oluyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Like, abone, bildirim, yorum bunları yaparsanız güzel olur ha.